Karasu ilçesinin Kızılcık mahallesindeyiz. Yaklaşık üç gün önce bulunduğumuz bu noktadan e, ayrılarak kaybolan yetmiş yaşındaki Huriye İs için arama çalışmaları başlatıldı. Sakarya İl afad ekipleri şu an bölgede köpekli unsurlar eşliğinde arama çalışması gerçekleştiriyor. Aynı zamanda güvenlik amaçlı da Karasu İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler bölgede güvenliği almış durumdalar. Bizim temennilerimiz yaklaşık üç gündür e, aranan, kayıp olan Huriye İs'in bulunması yönünde. Daha önce de buradan ayrılan ve yaklaşık buradan elli kilometre uzakta bulunan Huriye İs'in tekrar sağ salim dönmesi için yakınları bekleyiş içerisinde.
Huriye Hanım!
Bu noktaya geldiler ve arama tarama çalışması. Gidiyor geliyor. Bazen bir gün kalıyor. Geliyor iki gün, üç gün kayboluyor. Sonradan kendisi geliyor ama. E en sonunda işte buradaydı, bu bahçeyi dedik bir çapa yap. Kaybolmasın diye, yani yine kaçıyor ya, iş koşuyoruz ona yine gitmesin diye. Bir baktık ha burada oturuyordu kazma elinde, kayboldu öyle.
Bu her zaman gidiyor. Görmüyoruz, duymuyoruz. Ne kadar beklesek kaçıyor. Ama şimdi şu an dört beş kere gidişi var, geldi. Son bu dört gündür yok.